Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle domates çorbası tarifi paylaşacağım. Önce malzemeleri saymak istiyorum. dört tane orta boy domates, büyük de olabilir. bir yemek kaşığı tereyağı, bir soğan, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, kesme şeker. Bunun oranı eğer tatlı seviyorsanız iki de olabilir. Ben bir kullanacağım. bir su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı, üç bardak kadar da suyumuz olacak. Domates çorbasını bazıları közlüyor ya, o haliyle yapıyoruz. Bazen sadece çiğden yapıyoruz. Benim sizle bugün paylaşacağım tarifte domatesi önceden pişiriyoruz. Tadı çok güzel oluyor. Ben bunu yaptığımız konservelerden üretmiştim. Yazı, yazın biliyorsunuz hepimiz kışa hazırlık yapıyoruz. Konservelerimizi hazırlıyoruz. O konservelerle yaptığımız çorbalardan üredi ama ben bugün nasıl olacağını göstermek için size çiğden yapacağım. Önce domatesi bir tencereye alıyorum. Üzerine tuz ilave ediyorum. Kesme şekerimi ekliyorum. Bunu dilerseniz iki yapalım. Eğer şeker hastalığı vesaire gibi bir probleminiz varsa kullanmayabilirsiniz. Gerçekten hoş bir tat veriyor. Bir de zeytinyağı. Şimdi bunu bir tur karıştırıyorum. Evet, sonra altını açıyorum ve kapağını kapatıyorum. Bu bir on beş dakika kadar pişecek. Sonrasında pişirmeye başlayacağız. Evet, on beş dakika oldu. Bakıyorum domateslerime. Gayet güzel ezildi. Şeker, tuz ve zeytinyağı ile bütünleşip böyle sos kıvamında çok güzel bir tadı oldu bunun. Şimdi ben bunu kenara alacağım. Çünkü çorbamızı artık yapmaya başlayacağız. Diğer bir tenceremi alıyorum. Onun içerisine bir yemek kaşığı, bir dolu yemek kaşığı diyeyim, e, tereyağımı ilave ediyorum. Evet, yağım eriyor. Bunun içerisine soğanımı atacağım, sarımsaklarımı atacağım ve kavuracağım. E, onları kavurduktan sonra da unu ekleyeceğiz.
Yağım cızırdıyor. Şimdi soğan ve sarımsağı içine atabilirim. Sarımsakları isterseniz soğandan bir, bir tık sonra da atabilirsiniz. Çünkü o daha az ve daha küçük doğranmış vaziyette. Soğanımız biraz kavrulacak. Hafif bir kendini bırakacak. Bırakmasına yakın sarımsakları atacağız içine. Soğanların rengi soldu. Sarımsakları artık yanına ekleyebiliriz. Onlar da bir tık kavrulacak. Çok kısa böyle bir, bir, bir dakika falan da bunu kavuracağız. Sonra unumuzu ilave edeceğiz. Evet, artık unumuzu ilave edebiliriz. Unu ekleyince bunu ufak ufak karıştırmaya devam edeceğiz. Ki un topaklanmasın. Biz gerçi daha sonra bu çorbayı zaten blenderdan geçireceğiz. Çünkü domateslerimizi de çok küçük doğramamıştık. Küp küp doğramıştık. Rendelemedik de. Soğan da var içinde. O yüzden bunu zaten bir blenderdan geçireceğiz. Evet, unumuzu kavuruyoruz. Kokusu çıkıyor. Gayet güzel kavruldu soğan. Şimdi bunun içerisine domatesimizi, ama domatesi eklemeden önce bunu biraz daha suyla kavurmaya devam edeceğiz. Ben üç su bardağı kadar su ayarladım. Çünkü domates de sulu. Un topaklanmasın diye, domatesi eklerken bunda zorlanmayalım diye önce bir tur su ilave ettim. Kalanı daha sonra ekleyebiliriz. Evet, şimdi buraya domatesimi ekleyeceğim. Karıştırmaya devam edeceğim bir yandan. Bu dört beş kişilik bir çorba çıkaracaktır. Siz kendi oranınızı ayarlarsınız kişi sayısına göre. Standartta genel tariflerimin çoğu zaten dört beş kişilik olacak. Evet, suyun kalanını ilave ediyorum karıştırmaya devam ederek. Bu yapımı çok rahat ve tadı gerçekten çok güzel oluyor bu çorbanın.
Eve geldiniz, dolapta sadece domates var. Aa, hadi güzel bir çorba içelim diyebiliyoruz. Suyun kaynamasına yakın sütü ilave edeceğim. Bunlar biraz harmanlanacak önce kendi içinde. Dilerseniz bu evrede pul biberi içine atabilirsiniz. Ya da biraz daha sonra atabiliriz. Kaynadıktan sonra atabiliriz. Evet, suyum kaynamak üzere. Ben sütü de ilave etmek istiyorum. Karıştırarak onu da içerisine ekliyorum. Artık çorbanın bütün malzemeleri tamam. Bunu şimdi kendi haline bırakacağız. Biraz uzak kalacağız ondan. O kaynamaya başlayacak. Bir on, zaten domatesleri daha önce pişirdiğimiz için kaynamaya başladıktan sonra bir beş on dakika arası kaynatmamız yeterli olacak. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi şöyle yapacağım. Sonrasında tekrar bununla uğraşmayalım. Sadece gelip servisini yapalım diye. Şimdi blenderdan geçireceğiz bunu. Yine büyük boy tencere kullandık ki blender'ı kullanırken bu çok etrafa sıçramasın. Evet, yeterince karıştırdığımızı düşünüyorum. Artık çorbayı kendi halinde kaynamaya bırakacağız. Bir sekiz dakika kadar kaynatsak yeterli olacak. Ben bunun kapağını kapatıyorum. Altını açıyorum. Ve kendi halinde bir sekiz dakika kadar kaynamaya bırakacağım. Ha, kapağını kapatmadan önce pul biberi dilerseniz şimdi ilave edelim. Sevmeyenler eklemeye de bilir. Süt zaten bu çorbada çok fazla bir tat aratmıyor. Bir tur karıştıralım. Evet, artık kapağını kapatıp çorbayı burada kaynamaya bırakabiliriz. Evet, sekiz dakikamız doldu. Bakalım çorbamız ne alemde. Sütümüz içinde gayet güzel kokmuş. Pul biber erimiş. Bence artık servis edebiliriz. Altını kapatıyorum. Kasemi alıyorum.
Şimdi buna tabii lezzetini veren ayrıca bir şey var. Biraz eritilmiş kaşar peyniri. Çorbamızın üzerine biraz da kaşar peyniri gezdirdiğimizde, evet, şöyle, herkese afiyet olsun.